Merhaba sevgili ikizler burçları. Bugün sizler için yeni aya özel yeni bir kahve falı kapattım. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler var? Zaten sizin ayınız olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Hemen buradan başlayalım. Burada ben böyle bir el sıkışma hali görüyorum sevgili arkadaşlar. Yani uzun süredir yapılmış olan planlarınız varsa bu planlarınıza göre hareket edeceğinizi görüyorum. Burada böyle güzel bir el sıkışma çıkmış. Önünüzde de böyle kağıtlar, evraklar çıkmış. Bir takım işler olabilir hayatınızla alakalı. Bir takım işlerde bulunabilirsiniz ve bu evraklar böyle yapılması gereken işlerinizi temsil ediyor aslında. Ve güzel bir ortaklık olacak diyebilirim. Güzel bir işbirliği olacak diyebilirim. Hatta böyle padişah gibi çıkmış sevgili arkadaşlar. Padişah güç kuvvet demektir. Bir kabuk olduğunu görüyorum başında. Yani böyle gelenek aktarmak da demektir. Tam böyle geleneğe göreneğe uygun bir şekilde işlerinizi tamamlayacaksınız ve bundan da böyle büyük bir mutluluk hali duyacağınızı görüyorum. Zaten sizin ayınız, şans sizden yana olacak diyebilirim bu ay içerisinde. Ve baktığımda gerçekten de böyle işbirliğinin sizi mutlu edeceğini görüyorum. Padişah zaten işleri rayına sok- sokmak demektir ve hayatınızla alakalı bir şeylerin yolunda gitmesi demektir. Hayatınızla alakalı da ben burada güzel gelişmeler olacağını görüyorum. Kısmetlisiniz. Sizin için kısmet şeyleri açılıyor. Zaten böyle patron gibi çıkmışsınız. Hafif bir patron havanız var. Ve bu el sıkışma gerçekten de size iyi gelecek diyebilirim sevgili arkadaşlar. Kendi ilkelerinize göre hareket edeceksiniz ve bundan da mutluluk hali duyacağınızı görüyorum. Burada hemen baktığımda sizin için saçları rüzgarda esen birisi çıkmış sevgili arkadaşlar. Ve bu saçlarının rüzgarda esmesi de havalı olacağınızı gösteriyor. Yani bu ay içerisinde gerçekten de böyle keyfiniz de çok yerinde olacak. Zaten doğum günleriniz de yakın. Ve baktığımda gerçekten size uğurlu geleceğini görüyorum yeni yaşınızın. Hayalleriniz, dilekleriniz, istekleriniz varsa yeni yaşınızdan bunlara kavuşacaksınız. Böyle saçlarınızı rüzgarda adeta estiriyor olarak çıkmışsınız. Böyle yol alıyorsunuz. Ve mutlu olacağınızı da görüyorum sevgili arkadaşlar. Burada çeşitli yollar çıkmış. Üç tane yolunuz çıkmış. Üç tane yolda hayırlı kısmet kapılarının açılması demektir. Sizin için oldukça güzel bir zaman dilimi olacağını görüyorum. Gerçekten hayırlara vesile olacak Bir şey çıkmış burada. Bir hayatınızla alakalı gelişme çıkmış. Ve ben mutlu olacağınızı görüyorum. Gerçekten her birinizin hayatlarınızda bu mutluluğu farklı farklı yönlerden hissedeceğinizi görüyorum. Mutlu olacaksınız. Gerçekten de mutluluğu hak eden insanlarsınız. İkizler burçları özel insanlardır. Sizin öyle kendinize ait bir havanız var. Bunu göstereceksiniz dışarıya karşı ve gerçekten de kendinize hayran bırakacağınızı da görüyorum. Her şey yolunda çıkmış sevgili arkadaşlar. Hemen tabağınıza geçelim. Bakalım tabağınızda sizin için neler var. Tabağınızda da sanki ikiz gördüm sevgili arkadaşlar. Yani tam bu böyle burcunuzu temsil eden yönden. Burada bir sanki bir yük var, bir taş var. O taşı kaldırıp bunu yerleşmesi gereken yere götürmek istiyorsunuz. Baktığımda engellerden de kurtulacağınızı görüyorum. Yani yapmak istediğiniz, çok önem verdiğiniz bir şey var. Ve bunu da gerçekten götürmek istediğiniz yere götürüp ulaştıracaksınız ve yerine oturtacaksınız hayatınızla alakalı her şeyi. Ben Ayça. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.